Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün topladığımız artık bitti zeytinlerimizin hepsi. Bütün zeytinlerimizi topladık ve artık yağ fabrikasına götürmeye hazırız. Ama öncelikle yiyeceğimiz seç-, zeytinleri seçeceğiz şimdi. Kışın yiyeceğimiz zeytinler. Bunların hepsi on beş çuval oldu. Gelin seçelim hepsini, hadi gel. Gel. Seçelim zeytinlerimizi. Kışın yeriz. Bunlar yeşillik zeytin olacak. Kırılıp suya ko-, bastırılacak. Bunlar ise tuzlamalık. Ee, direkt bidona koyup üstüne tuz koyup o-, olmasını beklenecek. Bunların içinde de hafiften böyle bezikleri, çürükleri oluyor. Onlara ayıklanacak tek tek çuvala. Ondan sonra artık onun tek tek videosunu atarım size. Böyle tek tek ayıklıyorum. Çuvallarımızın içi böyle. Zeytinler hepsi. on beş çuval oldu. Birazdan evde bir tane daha zeytinimiz var küçük. Onu da toplayıp hepsi bunun içine koyup şu karşıdaki yola çekeceğiz bunları, eşeğimizi. Arabayla da, e, Mahmudiye köyünde yağ fabrikası var. Oraya götüreceğiz hepsini. Onlarla birlikte sıktırıp yağını alacağız. Devam arkadaşlar. Ee, burada altı çuval zeytinimiz var arkadaşlar şu an. Yola çıkmak için artık bir iki çuval daha götüreceğiz şimdi sayının yanından. Ondan sonra yola çıkacağız. Sonra bir altı yedi çuval daha götüreceğiz. Burası köyümüzün meydanı gibi böyle. Mezarlığın yan tarafı. Öyle. Bu eski asırlık bir ağaç. Yani yıllardır böyle olan bir yer. Yaşı belli değil. Burası köyümüzün eski, e, ilkokulu. Burası, e, öğretmenin kaldığı lojman. Köyümüz küçük bir köy. Burada genelde köy hayırları oluyor.
Köyümüzün merkez kısmı, köyün iç kısmı asıl. Karşısı. Bu bizim köpeğimiz. O ismi Boncuk. Boncuk. Gel buraya. Gel oğlum. Gel oğlum buraya. Bak tanış insanlarla. Tanısınlar seni. Köyümüzün merkez meydandaki çeşmemiz. Hayvanların sulandığımız. Evet arkadaşlar, çıkan yağımız bu. Bu şu an yetmiş üç kilo yağımız çıktı bu sene bizim. Bu yirmi kiloluk bir bidonumuz. Şu da yirmi kiloluk bidonumuz. Şu otuz kiloluk bir bidonumuz. Şu da üç kiloluk bir bidonumuz arkadaşlar. Bu da peynirlerimiz var şu şekilde. Zeytinlerimizi buraya koyduk. Aynı şekilde. Şu şekilde yani. yetmiş üç litrelik yağımız var bu sene. Biraz dışarı çıkalım artık. Akşam oldu, karanlık oldu bayağı. Evet. Burada tavuklarımız böyle. Bu şekilde. Bu buz gibi bir soğuk, çok soğuk bir hava bugün köyümüzde. Hayvanlarımız bağ tarlamıza yayılıyor. Artık zeytinlerimizi tamamen işini bitirdik. Yağlarımızı aldık geldik. Yağlarımızı aldık geldik, bitirdik işlerimizi. Ondan sonra güzelce budadık zeytinlerimizi seneye güzel zeytin yapsın diye. Zeytin ağaçlarına budanmadığı takdirde pek zeytin dökmez. Genelde budan, budanırsa çok güzel şekilde o zaman zeytin döker. Bu zeytinlerin e, kırıntıları şimdi budanmış kısımları var. Gördüğünüz gibi bayağı bir çok. Bunlar avlulara temel olacak. E, kalın kısımları şunun gibi olanlara odun olacak. Kışlık sobalık odun. Şu bacalık odunu. Bu şekilde zeytinler budandı. Bunlar fazlalık kısımlar. Bunları almazsan pek zeytin dökmüyor zeytin.
Bu şekilde oluyor. Mesela şöyle. Orta kısımları açılık, e, kenarlarına dolu genelde dallar olacak zeytinin. Yoksa zeytin dökmez. Şöyle bunun gibi böyle. Arkasında tabi bayağı bir dal kırıntısı oluyor. Her sene genelde İzmir bölgelerinde böyle kesim oluyor zeytinlere. Güzel güzel budanıyor. Budanmadığı takdirde olmuyor. Bunlar zaten yeni dalları genelde. Taze dalların, eski dalları ellenmiyor. Bunlar yeni bir iki senelik dalları. Bir iki senede çabucak büyüyor zeytin hemen dallarında. Mesela şöyle bak. Şu gördüğünüz dal mesela bak. Bu dal seneye şunun gibi olacak yani. Daha da büyüyecek. Bahar ayında geldi bunlar hemen filiz atıp tomurcuk yapıyor. O zaman da hemen büyüyor. Yeni yeni fışlar çıkan, fış denen e, dallarını çıkarıyor. Yeni yeni her yerinden böyle. Görürsem size de gösteririm. Kaldı sapı da. Bunlar dal ağaçlarımız böyle. Odunluk. Böyle tabii bizim burada odun olarak değil de genelde böyle duruyor. Büyük, bayağı bir eski olan. Sadece budanmış kısımları odun oluyor. Şu aşağıdaki çuvallardakiler küçük diktiğimiz, geçen sene diktiğimiz zeytinler. Yoksa keçileri şimdi buraya soktuk. Onları kapatmazsak çuvallarla hepsini yerler, yiyorlar. Bu şekilde. Bugün aşırı soğuk bir gün var. Buz gibi hava. Sabahtan beri aynı şekilde. Yağlarımızı da aldık geldik. Onları zaten göreceksiniz birazdan. Aynı şekilde tavuklarımız burada arkadaşlar. Şöyle biraz gidelim. Şurada güzel bir güzgülümüz var arkadaşlar şu şekilde. Şşş. Şimdi tavuklarımız burada. Akşam oldu galiba. Hava karardı. Arabamız burada kapımızın önünde. Şu şekilde. Burası evimizin önü.
Hava bugün kapalı böyle. Kaç iki gündür kapalı böyle hava burada. Yağmur yağmıyor. Sadece kapalı. Bugün soğuk tabii ki. Önce akşam oldu artık. Hayvanlar otluyor burada. Şurada eski bir ev var. Şu an dam olarak kullanılıyor. Ot dam olarak.